Evet arkadaşlar.
Anneanne hamur hemen yapışmıyor anneanne, çok un dökmene gerek yok.
Çok un dökme. Huriye annem de orada açıyor. Hacı annemiz. Zaten Nurcan burada. Ben şimdi ne yapacağım? Şöyle bir atıp hemen döndüreceğim.
Evet.
Hadi getir.
Ha, evet.
Osman.
Osman
Bismillahirrahmanirrahim. Ver Osman ver. Ver oğlum ver. Aferin. Bu yanmıyor mu?
birazcık kızarsın ablam, birazcık.
Bu sönmüş. Evet. Şimdi of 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 of.
Ben de yapacağım, ben de. Ben de yapacağım, ben de. Ben de yapacağım, ben de.
Bunlar eriştelik olduğu için hemen döndüreceğiz. Hemen. Fazla tutmayacağız arkadaşlar. Değil mi? Bakın şöyle bezlerin üstüne de koyduk.
Anne. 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 Anne.
Şeyi bunu böyle biraz göz göz bile yapmıyorlar. Hemen alıyorlar biliyor musun?
Tamam, ben yapacağım bunu.
Yapma oğlum, bak şimdi köşeye vururum ama ha. İnsan sinir.
Evet. Evet. Oh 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 oh. Maşallah maşallah.
Ben de yapamıyorum.
Sen de yaparsın. Bakın bir tanesini şöyle yaptım, oraya koydum.
Kızar.
Kızarttık şöyle.
Ben de yapamıyorum.
Sen de yapabilirsin.
Anne ben de yapamıyorum.
Sen de yaparsın oğlum, niye yapmayacaksın ya?
Yapamayacağın bir şey var mı senin acaba? He?
O zaman varsa yaparım.
Tabii en son yapacaksın sen.
Hayır, ben en son istemiyorum.
Al çevir. Ha. Al çevir.
Heh, hadi bakalım.
Ben de çevirmek istiyorum. Ama ben de çevirmek. Ben de çevirmek istiyorum.
Tamam bir dakika bekle. Dur abin yapsın, sen de çevir arkasını. Bir düzeltelim mi?
Bir tane daha içeride vardır belki Nurcan.
Ne?
Bir baksana örtü varsa bir tane daha şey yap.
Yok, örtüye gerek yok artık. Dur içeriden can burayı.
Ha, o tarafa mı çekeceksin?
Şöyle kolaylık olsun.
Tamam.
Ha, evet. Anladın mı? Şöyle.
Hmm.
Ne yapacağım?
Kolay gelsin.
Ben şöyle mi yapacağım?
Hayır hayır düz.
Hayır, oklavayla Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ya bu Muhammed var ya.
Dur, dur.
Ya yapınca her şey olur.
Hiçbir şey olmaz.
Ne güzel oldular değil mi? Göz göz.
Lütfen, lütfen ses istemiyorum lütfen. Bak.
Gel al. Mehmet Ali bak seni çağırıyor teyze.
Kimi çağırıyor?
Annen telefon çalıyormuş. Annen telefon burada.
Koş anne, benim telefonumu aldı gel. Osman koş oğlum hadi.
Mama kesin. Ben almayacağım, ben almayacağım, ben almayacağım.
Of.
Almazsan ben de telefonu veririm.
Şöyle. Hacı annemiz de açıyor.
Numaram 4 oldu hemen.
4.
Oğlum. Kim aramış?
Vermeyeceğim, bana ne?
Kim aramış? Getir, kim aramış? Bakayım.
Vereceğim.
Kim aramış? Ver bakayım. Ben Osman'a başkan bulacağım. Al böyle bastır.
Bana da.
Elinle bak. Evet sana vereceğim. Otur oraya. Otur.
Yapacağımızı tahmin etmemiştim. Onun için getirmedim. Evet. Ne yapıyoruz? Daha devam. Devam. <laughs> Ben de bak açıyorum. Deminden beri açıyorum ama bak hiç size göstermedim <laughs> açtıklarımı. Yani açıyorum derken ben büyütüyorum. Nurcan, Hacı annemiz açıyor. Böyle atıyorlar ya büyütmek için.
Hı.
Nurcan açma böreği. Böyle açtıkça büyüyor.
Hı.
Ah.
Al. Telefondan kaç yumurta aldı? Bilmiyorum ki.
Ben gittikçe yapıyorum ama İstanbul'da.
Sağlıkla yaşa. He?
Gittikçe yapıyorum ben İstanbul'da.
Ben hiç yapmadım.
Benim salonumdaki insan büyük ya İstanbul.
Senin salonu
Ama veriyor mu?
şunu. Hı. Şimdi öğlen yemeğindeyiz. Bahçemizde şöyle işlerimiz vardı. Onları hallettik. Burada kaburgalı dolma var arkadaşlar. Ortada kaburga, et kaburgalı dolma, nohut, pilav. Şöyle.
Ne diyorsun bu?
Kendime cacık var, pilav var, nohut var.
Allah Allah.
Ne güzel. Oh, mis gibi bahçede.